Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji tarihi videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yirminci yüzyıla geri dönüyoruz ve bin dokuz yüz ellili yılların, yani Soğuk Savaş'ın en pervasız olduğu dönemin ilginç tasarımlarından birini inceliyoruz. Beni takip edenler ya da en azından bu dönemle ilgili araştırmalar yapanlar bilirler. bin dokuz yüz ellili yıllar Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş'ın nükleer anlamda en gerilimli olduğu dönemdi. İki tarafta üçüncü Dünya Savaşı'na hazırlanıyordu ve iki tarafta olası bir üçüncü Dünya Savaşı'nda nükleer cephaneliğini kullanmaktan çekinmeyecekti. Bu yüzden de hem Ruslar hem de Amerikalılar nükleer savaş ortamında görev yapabilecek askeri ekipmanlar için çok ciddi çalışmalar yapıyorlardı. Nükleer enerjili uçaklar, tanklar, trenler vesaire derken iş atom bombası atan bazukalara kadar inmişti ki kanalımda bununla ilgili çok ilginç videolar var, tavsiye ederim. İki tarafta nükleer kıyametin kopacağından emindi fakat bu da onları durdurmaya yetmedi. Olası bir nükleer savaş durumunda kara birliklerinin hala aktif bir şekilde görevlerine devam edebilmesi için Moskova ve Washington yönetimleri özel araç tasarımlarına ciddi anlamda ilgi duyuyordu. Bu konuyla ilgili benim geçen hafta yaptığım bir video var, Object iki yüz yetmiş dokuz. Sovyetlerin nükleer savaş için geliştirdiği özel bir tanktı. İzlemenizi tavsiye ederim. Benzer bir çalışma okyanusun öbür tarafında, yani Amerika'da da olmuştu. bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerikalılar da nükleer savaş ortamında harekat yapabilecek kara araçları üzerinde ciddi çalışmalar yapıyorlardı ve bu dönem en öne çıkan tasarımlardan biri Chrysler firmasının meşhur efsanevi T V sekiz tankıydı. Aslında ben T V sekizden daha önce bahsetmiştim. Dünyanın en kötü tankları videosunda ondan şöyle kabaca bir bahsetmiştim ama bugün çok daha detaylı bir şekilde bu tankı incelemeye başlayacağız ve detaylara girdiğimizde göreceksiniz. O kadar da kötü bir tank değilmiş ama yine de bu tank hiçbir zaman seri üretime girmedi. Hatta bir prototipi bile yapılmadı. Savunma Bakanlığı bu tankla ilgili çalışmaları kısa süre içinde bitirmişti. İşte bugünkü videomuzda size bu efsanevi, ünlü fakat hiç üretilmeyen tanktan bahsedeceğim. Yani T V sekiz nükleer tankından bahsedeceğim. Çünkü bu tankla ilgili çok ilginç bir özellik var. Rusların geliştirdiği Object iki yüz yetmiş dokuz nükleer savaş ortamında kullanılabilmek için tasarlanmış geleneksel bir tanktı. Aslında I S serisinin özel şartlar için devşirilmiş bir versiyonuydu. T V sekiz ise tamamıyla nükleer bir tanktı. Yani nükleer enerjiyle hareket etmesi planlanan bir tanktı. Aslında pek de öyle değildi ama o kısımda dediğim gibi videonun ilerleyen kısımlarını anlatacağım. Birçok açıdan T V sekiz o güne kadar yapılmış, hatta bugüne kadar yapılmış en ilginç, en sıra dışı ve en garip tanklardan biriydi. Gerçekten de çok ilginç bir hikayesi var bu tankın. Çok ilginç teknik özellikleri var. Bunların hepsinden sırasıyla detaylı bir şekilde size bahsedeceğim. Bunun dışında bu tank neden seri üretime girmedi, neden tercih edilmedi kısmına da gireceğim. Hazırsanız dop dolu bir videomuz var. O yüzden başlıyoruz.
Chrysler firması bugün olduğu gibi bin dokuz yüz ellili yıllarda da Amerika'nın en büyük otomotiv firmalarından biriydi. Bu firma İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan ordusu için çok büyük kapsamlı zırhlı araç üretimleri yapmadı fakat sürekli olarak Amerikan ordusuyla çalışmaya devam ettiler. Savaşın hemen bitiminde bin dokuz yüz kırk altı yılında Chrysler firması özel bir tank tasarımı yapmıştı. Soğuk Savaş yıllarının başlangıcında Rus ağır tanklarına karşı Amerikan kara birliklerini destekleyebilmesi için Chrysler K adı verilen özel bir tasarım yapmışlardı. Fakat Chrysler'ın bu özel tasarımı bin dokuz yüz kırk altı yılında Savunma Bakanlığı'na sunuldu. Fakat Savunma Bakanlığı başka önemli projeleri olduğu ve buna fon ayıramayacağı gerekçesiyle bu projeye hiçbir zaman yatırım yapmadı. Chrysler firması kırk altıda pes etmedi. kırk altı ve elli beş yılları arasında bazı özel tank tasarımları yapmaya devam ettiler. Bunlar yine Savunma Bakanlığı'na sunuldu ama nedense Chrysler'ın tasarımları hiçbir zaman Savunma Bakanlığı tarafından kabul görmedi. bin dokuz yüz elli beş yılına gelindiğinde bu firma çok sıra dışı bir proje ile tekrar ortaya çıktı. bin dokuz yüz ellili yıllarda Pentagon'un odaklandığı şey nükleer savaştı. Nükleer savaş başlıkları, nükleer bombalar, bunlar çok önemli yer tutuyordu ordunun, e, gündeminde. Fakat bu silahların patladığı ve her tarafın radyoaktif serpintiyle kavrulduğu bir dönemde Amerikan ordusunun çalışmaya devam etmesi gerekiyordu. Bu yüzden de nükleer kirliliğin olduğu ortamlarda hareket kabiliyetinin devam edebilmesi için birçok proje ortaya atılmıştı. Chrysler firması da bu yüzden bin dokuz yüz elli beş yılında Astron X Weapon adı verilen çok özel bir proje başlattı. Astron projesi kapsamında geliştirilecek bu tankın öncelikli olarak amfibik olması gerekiyordu. Yani hem suda yüzecekti hem bataklık alanlarda hareket edebilecek ve herhangi bir hazırlık olmadansa nehirleri ve gölleri geçebilecekti. Bunun dışında bu tankın radyoaktif serpinti ortamında çok rahat görev yapması gerekiyordu. Yani tankın içerisindeki personel hiçbir şartta radyasyona maruz kalmayacaktı ve hep güvende olacaktı. Tıpkı iki yüz yetmiş dokuzda olduğu gibi yakınlarda bir nükleer patlama gerçekleştiğinde tankın aerodinamik yapısı sayesinde bu araç hiçbir zaman havalara uçup savrulmayacaktı. Özel bir gövde tasarımı vardı. Hatta o güne kadar ki en iddialı ve en garip gövde tasarımına sahipti bu tank. Tankın her şeyi kulede yani tarette yer alacaktı ve kulenin alt tarafı paletlerin olduğu bölge, yani bizim normalde ana gövde dediğimiz yerde sadece elektrik motorları, bataryalar ve bu aracın suda hareket etmesi için gerekli olan su jetleri yer alacaktı. Daha sonra T V sekiz olarak adlandırılan bu tank deyim yerindeyse bilindik tank tasarımının resmen tepetaklak edilmiş haliydi. Günümüzde olduğu gibi o günkü tanklar da kule ve gövdeden oluşuyordu. Kulede genellikle ana silah, ana silahın atışa hazır cephanelikleri, bazı optik sistemler vesaire yer alır. Tankın geriye kalan kısmı ana cephanelik, yakıt deposu, motor, sürücü mahalli vesaire gibi her şey gövdede yer alırdı. Fakat T V sekizde durum tam tersiydi. Her şey kulenin içindeydi. Bu tankın dört personeli kulenin içinde yer alacaktı. Ana silah, cephaneler, motor ve ileride olası nükleer reaktör. Hepsi kulede yer alacaktı. Bu garip tasarımın kendi içerisinde aslında çok mantıklı bir gerekçesi vardı.
Nükleer savaş ortamında radyoaktif kirlilik çok ciddi bir tehdit olacağı için Chrysler mühendisleri bu tarz bir kabuk tasarlamayı tercih etmişti. Yani tankın içindeki personel tankla ilgili her şeye istediği gibi müdahale edebilecekti. Cephane, mühimmat, yakıt vesaire gibi her şey için ana kabuğun içinde kalınacaktı ve hiçbir şekilde buradan çıkılmayacaktı. Her şey kulede yer aldığı için personel tanktan çıkıp alt kısımlara girmek zorunda da kalmayacaktı. Ayrıca böyle bir kule tasarımı tankın suda hareketini daha rahat hale getirebiliyordu. Kule suyun üzerinde yüzen bir gemi gibi görünecekti, bir bot gibi görünecekti ve öyle görünmekle de kalmayacaktı. Çünkü hidrolik anlamda gerçekten de bir tekneye çok yakındı bu tasarım. Ve dediğim gibi olası bir patlama sırasında bu yapı tankın savrulmasını da engelleyecekti. Nükleer şok dalgası tankın altından ve yanlarından geçecekti ve personel bundan minimum zarar görecekti. Bu tasarımın ikinci bir avantajı da iki parçalı olmasıydı. T V sekizin yaklaşık yirmi beş ton civarında olması bekleniyordu ve bu tankın amfibi olduğu kadar havadan da nakledilebilir olmasını istemişti Chrysler. Fakat bin dokuz yüz ellili yıllarda öyle yirmi beş otuz ton rahat taşıyabilecek uçak neredeyse hiç yoktu. Bu yüzden de bu tankın iki parçalı olması gerekiyordu ve havada taşınırken tankın kulesi ayrı, alt kısımları, alttaki gövdesi de ayrı taşınıyordu. Kule yaklaşık on beş ton ağırlığında, gövde ise yaklaşık on ton ağırlığındaydı. Bu sayede iki uçak kullanarak T V sekiz tankını Amerika'dan Avrupa kıtasına veyahut da istenen başka bir bölgeye de taşıyabiliyordunuz. Bu da o dönem için çok ciddi bir avantajdı. Şimdi isterseniz T V sekizin teknik özelliklerine girelim. T V sekiz tankası az önce de söylediğim gibi yirmi beş tonluk bir ağırlığa sahipti. Fakat yirmi sekiz tonluk bir muharebe ağırlığına kadar ulaşabileceği tahmin ediliyordu. Tahmin ediliyordu diyorum çünkü T V sekizin hiçbir zaman tam operasyonel bir prototipi yapılmadı. Sadece birebir ölçeklerde bazı maketleri yapıldı ama daha ötesine geçilmedi. Bu tankın ana silahı doksan milimetrelik T iki yüz sekiz topuydu. O dönem Amerikan ordusunda tank avcılarında kullanılan son derece başarılı bir silahtı ve Sovyetler Birliği elindeki hemen hemen bütün zırhlı araçlara karşı da etkili bir toptu bu. Tankın ön tarafında ana silahla beraber görev yapan elli kalibrelik bir makinalı daha vardı. Bunun dışında tankın üst tarafında otuz kalibrelik iki adet makinalı tüfek daha bulunuyordu. Ve bu makinalı tüfekler uzaktan kumandayla kontrol edilebiliyordu. Dediğim gibi bu tank görev yaparken personelin hiçbir şekilde dışarıya çıkmasına gerek kalmaması gerekiyordu. Bu yüzden de tepedeki makinalı tüfek yuvaları da uzaktan kumandayla kontrol edilebiliyordu. T V sekiz tankı teknik olarak tek bir personel tarafından idare edilebilecek şekilde dizayn edilmişti. Her şey otomatik, her şey mekanik olacaktı. Lakin daha sonra dört personelin kullanılmasına karar verildi. O dönem büyük ihtimalle bu tarz elektronik, mekanik şeylere fazla güvenilmemişti ya da Savunma Bakanlığı'nın bunlara pek güveneceğini tahmin etmemişlerdi. Bu yüzden de tek kişilik personel yerine personel sayısı tekrar dörde çıkartıldı. T V sekiz tankının son derece ilginç bir zırh tasarımı da vardı. Bu tankın iki kademeli bir zırhı vardı.
Tankın asıl zırhı içerideydi. Asıl korumayı sağlayan yüksek korumalı kısım iç kısımdaydı. Dış kısımdaki o yuvarlak zırhın iki temel amacı vardı. Bunlardan biri tankın hidrolik ve aerodinamik özelliklerini koruyabilmekti. Yani atom bombası patladığında şok dalgaları rahat bir şekilde geçip gidebilsin diye ya da su jetleri çalıştırıldığında suyun üzerinde bir tekne kadar rahat yüzebilsin diye bu şekilde tasarlanmıştı. Aynı zamanda bu yuvarlak tasarım tankın zırh korumasını ciddi anlamda arttırıyordu, mermileri sektirmesi bakımından. Fakat herhangi bir mermi bu zırhı delip geçerse içeride ana zırhla karşılaşacaktı. Bu sayede de bu tank yirmi beş tonluk ağırlığına rağmen gerçekten de oldukça iyi bir zırh korumasına sahipti. Chrysler mühendisleri bu radyoaktivite konusunda ciddi anlamda takmışlardı. İçerideki personeli koruyabilmek adına da bazı ilginç uygulamalarda bulunmuşlardı o güne kadar olmayan cinsten. Mesela T V sekiz tankının bir optik görüş sistemi yoktu. Bütün görüş sistemleri kapalı devre T V ünitesine bağlıydı. Yani personel dışarıda olup biteni görmek için herhangi bir kapağı açmak zorunda değildi. Size videonun başında da söyledim. Bu tankın her şeyi kulenin içerisinde yer alıyordu. Motorlar, yakıt, cephanelik vesaire gibi ama kule altı da o kadar boş değildi. Bu tankın kule altında, yani ana gövde diye bildiğimiz bölümde bir ya da iki adet elektrik motoru bulunuyordu. Bu tamamıyla tercihe göre değişecekti. Bu elektrik motorlarını kısa süreli besleyebilmesi için güçlü bataryalar da yer alacaktı. Aynı zamanda eğer prototip yapılsaydı arka tarafta da bu aracı saatte yirmi kilometre civarında suda hareket ettirebilecek kadar güçlü bir su jeti de yer alacaktı. Şimdi yavaş yavaş gelelim şu nükleer kısma. T V sekiz tankı evet nükleer enerjiyle çalışan bir tank olarak biliniyor ve kısmen doğru ama tamamıyla doğru değil. Bu tank aslında başlangıçta klasik bir tank gibi tasarlanmıştı. Zaten Chrysler mühendisleri eğer onay verilseydi ilk prototipe bir V sekiz motoru koyacaktı. Yani diğer arabalarında kullandıkları V sekiz motorlarından, benzinli motorlarından aynısını bu tankta da kullanacaklardı. Bu tank için düşünülen motor sekiz silindirli ve üç yüz beygirlik bir güce sahipti. Fakat bu motor doğrudan tekerleklere güç aktarmıyordu. Bu motor kulenin arka tarafına yerleştirilmişti ve ana amacı da elektrik motorları için güç sağlamaktı. Chrysler firmasının şöyle bir teklifi daha vardı. Eğer istenirse bu tankın motor kompartmanına bir fisyon motoru eklenebilirdi. Bir nükleer yakıtlı motor eklenebilirdi. Nükleer motorlu yakıtın üretebileceği ısıyı da su buharlaştırabilirdi ve yüksek basınçlı su buharı sayesinde de ciddi miktarlarda elektrik üretilebilirdi. Bu sayede bu tank hiçbir yakıt ikmali yapmadan aylarca, hatta belki de yıllarca görev yapmaya devam edebilecekti. Yani T V sekiz doğrudan bir nükleer enerjili tank olarak tasarlanmamıştı. Elektrikli bir tank olarak tasarlanmıştı ve ona güç sağlama seçenekleri arasında fisyon motoru da vardı, nükleer reaktör de vardı. Eğer prototipler yapılsaydı bu tankın beş yüz veyahut da yedi yüz elli beygir gücünde elektrik motoru ya da motorları olacaktı. Ve hesaplamalara göre bu motorlar tam bir şarjda iki yüz on kilometre kadar gidebilecekti. Fakat iddialara göre eğer bu tankta bahsi geçilen nükleer motor kullanılsaydı bu araç hiçbir yakıt ikmali ya da bakım görmeden tam on sekiz bin kilometre gidecekti. Bu tamamıyla tabii ki bir iddiadan ibaret. Doğru mu değil mi bilmiyorum.
Chrysler mühendisleri bin dokuz yüz elli beşte Astron projesinde büyük bir gizlilik altında çalıştılar. Birçok çizim yapıldı, birçok tasarım yapıldı ve günün sonunda bu tankın birebir ölçekli bir maketi de yapıldı. Maket yapıldıktan sonra tabii ki projenin artık ciddileşmesi gerekiyordu. Mesela nükleer motorlu versiyonunun da yapılması gerekiyordu. E bunlar için de tabii ki fon gerekiyordu. Bu fonun da sağlanabilmesi için bin dokuz yüz elli beş yıllarının sonlarında Chrysler firması Amerikan Savunma Bakanlığı'na tank teklifini resmen sundu. Amerikan Savunma Bakanlığı birkaç aylık inceleme sürecinden sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz elli altı tarihinde projeyi reddetti. Bakanlığın projeyi reddetme gerekçesinin bir resmi bir de gayri resmi sebebi vardı. İddialara göre resmi sebep şuydu. Tank evet gerçekten başarılı bir konseptti, ilginç bir konseptti, işe yarar bir konseptti fakat ordunun kullandığı mevcut zırhlı araçlarla kıyaslandığında onlara göre çok az bir avantajı vardı. Yani şöyle dediler, tamam tankınız güzel ama o kadar da güzel değil, biz projeye para ayırmayız dediler. Bu tabii ki resmi gerekçe ama bir de iddia edilen bazı gayri resmi gerekçeler var. Tankın prototipini inceleyen tankçı subaylardan biri ki bu adam bayağı böyle saygı gören ciddi bir komutan olduğu iddia ediliyor. Tankla ilgili bu saçmalığı biz Rusların karşısına çıkartırsak adamlar gülmekten ölürler ve biz Amerikalıların aptalca işlerle uğraştıklarını düşünürler ve bize daha cesurca, daha agresifçe saldırırlar dediği rivayet edilir. İşte bu resmi ve gayri resmi gerekçelerden ötürü proje bin dokuz yüz elli altı yılında iptal edildi. Chrysler firması da kaynaklarını bu projeye aktarmak istemediği için onu kendi imkanlarıyla geliştirmeyi reddetti ve aynı yıl içerisinde T V sekiz projesine ait her şey imha edildi ve bu dosya tamamıyla kapatıldı. T V sekiz tankı çağının çok ötesindeki bir tasarımıydı. Yoksa gerçekten de Amerikan tankçılarının dediği gibi büyük bir facia mıydı bilinmez. Bilme şansımız da yok çünkü bu tank hiçbir zaman üretilmedi. Benim de onunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü bu tanktan çok bahsedilse de hakkında çok fazla bilgi yok maalesef. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi yine açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.